Selamünaleyküm herkese merhabalar. New York manzaralı apartmanın çatısından sizlere bugün sesleniyorum. Bugün New Jersey'deyiz. Günlerden yirmi Temmuz iki bin yirmi üç. Bu sene elhamdülillah turist vizemle Amerika'ya turistik faaliyetlere bulunmaya geldim. Geziyorum ve uzun vadeli planlarımı bir şekilde şekillendirmeye çalışıyorum. Ufuk açıcı şeyler dinleyip etrafımdan yeni ilhamlar, yeni ufuklar almaya çalışıyorum ve böylelikle de kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Hem dünyaya hem de ülkeme faydalı bir insan olmaya çalışıyorum. Bugün sizlerle beraber bunu açacağız. Bu FedEx'ten geldi. California, Compton'dan yollamışlar. Apple yolladı bunu. Böylelikle de bunu görmüş olacağız. Bakalım Apple Card nasıl bir ürün, nasıl bir kutu yapmışlar, onları göreceğiz. Apple Card Amerikan vatandaşlarını ve Amerika'ya çalışmaya gelmiş kişilerin alabileceği bir kart. Yani sosyal güvenlik numarası olan insanların alabileceği bir kart. Work and Travel'a geldiyseniz ve güzel bir kredi skorunuz varsa bunu yapabilirsiniz. Yaklaşık ben geçen sene geçen sene geldim. Yani bir sene önce falan. İşte bu süreçte de kredi kartı aldım. O şekilde yaklaşık bir senelik şeyim var. Bir senedir Google Fi üyesiyim. Yani faturalı hat üyesiyim. Dünyanın her tarafına geçerli yüz seksen ülkesinde. Ve bu şekilde aylık yaklaşık yirmi beş dolar Google'a ödüyorum. Böyle olunca da yüksek bir kredi skorum oluştu. Yaklaşık yedi yüz elliye kadar çıkmıştı. En son çektiğim kredilerle o biraz düştü. Yaklaşık yedi yüz elliye kadar çıkarttım. Tabii bu sıfırdan oldu. İşte öyle olunca da Apple bana bu kartı yolladı. Yani daha rahat alabildim. Eğer kredi skorum küçük olsaydı, düşük olsaydı bunu yapamazdım. Ben bunu daha önceden denemiştim. Olmamıştı. Ee, bu seneye nasip oldu. Hazır Amerika'dayken onu da halledeyim diye düşündüm. Ve böylelikle de kartımız elimize ulaştı. Şöyle haydi bismillah. Şurada pull to open yazıyor. Şöyle çektik. Açılıyor. Hmm, şöyle bir şey yollamışlar. Bunu şöyle içine atalım. Kenarda dursun. Evet. Görmüş olduğunuz gibi şöyle bir şey de yollamışlar Apple kartımız. Yine burada bir açma yeri var. Haydi bismillah. Şöyle açıyoruz. Bunu da açtım. Bunu da şöyle şunun içine atayım. Geliyor. Zarf gibi güzel bir kutlaması var. Kartonu güzel. Bu Apple'ın titanyum kartı. Geldi. Nasıl? Kutlamasını falan gayet beğendim. FedEx'ten hızlı bir şekilde FedEx Express'ten yollamışlardı. Şu şekilde. Bir kart. Şöyle açılışını yapıyoruz. Haydi bismillah. Ta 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 ta. Evet. Apple kartımız burada. Muhammed Salih Ata.
Gayet güzel. Bunu tabii Apple cihazımızdan aktive edeceğiz. Normal günlük hayatımızda da kullanabileceğiz aynı şekilde. Kart çok güzel. Ben bunu beğendim. Arkasında Apple'ın adresi yazıyor. iki bin on dokuz yazıyor. Demek ki iki bin on dokuzdan beri bu işleri yapıyorlar. Yani iki bin on dokuzda basılmış bu, e, arkasındaki şeye göre, tarihe göre. Copyright iki bin on dokuz diyor. Şöyle çıkartıyoruz. Çıkarttık. Haydi bismillah. Bu titanyum. Çıkarttıktan sonra içinde başka bir şey yok. Üstünde de Activate Your Card diyor. Open Wallet App and Follow Instructions. Yani cüzdan uygulamasını aç ve şeyleri, talimatları izle diyor. Şunu şöyle koyabiliriz. Evet, Apple kartımız bu. Bu titanyum bir kart. Çok ağır değil ama titanyum olduğu için gayet muhtemelen sağlam bir kart. Şu şekilde. Goldman Sachs'tan geliyor. Goldman Sachs'a bağlı bir kart. Aynı zamanda Mastercard'la anlaşması var. Ve Mastercard'ın geçerli olduğu dünyanın her yerinde kullanılabiliyor. Aynı şekilde Apple'ın Apple işte artık iPad'iniz varsa iPad'inizdeki, iPad'iniz yoksa iPhone'unuzdaki veya e, Apple saatinizdeki Apple Wallet uygulamasıyla, yani Apple e, cüzdan uygulamasıyla bu kartınızı ve bu hesabınızı kullanabiliyorsunuz. İçine hem normal nakit para yüklemesi yapıyorsunuz hem de kredi kartı olarak kullanabiliyorsunuz. Bunun içinde iki bin iki yüz dolarlık kredi var. Yani iki bin iki yüz dolara kadar ben bunu dünyanın her yerinde kullanabilirim. İşte Amerika fırsatlar dünyası, fırsatlar ülkesi, hala fırsatlar devam ediyor. Bu fırsatların bir şekilde bir yerlerinden tutup Amerika'nın nimetlerinden, fırsatlarından faydalanmak gerektiğini düşünüyorum. Umarım sizler için eğlenceli, keyifli bir video olmuştur. Umarım bir ilham, bir yenilik katabilmişimdir hayatınıza. Bu da böylelikle de Türkiye'de bir ilk Apple kart açılışı oldu. Apple'a bu kartı gönderdiği için teşekkür ediyorum. Goldman Sachs'a da bu kartı hazırlayıp bana verdikleri için teşekkür ediyorum. Böylece de Apple kartımız elimize ulaştı. Bu şekilde şöyle de bir poz verelim. Biraz da gülerek poz vereyim. Titanyum olup olmadığını test ediyoruz. Titanyum. Evet, titanyummuş. Bu şekilde hoşça kalın. Şöyle cüzdanımıza da koyalım. Artık yanımda bir de Apple Kart taşıyacağım. Herkese hayırlı olsun. Şurada duruyor. Bu da New York kartımız. New York treni. New York tren kartı. Evet, böylelikle de bir videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir, faydalı olmuştur, eğlenmişsinizdir. Aramızda kanala abone olmayanlar olabilir. Onlar da kanala abone olarak hem kendilerine hem de kanalımıza değer katabilirler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Bu arada ben Apple kullanmıyorum. Google kullanıyorum. Google Pixel. Bu gibi şeyleri Google'dan da bekliyoruz. Aynı şekilde Türkiye'de bu gibi özellikler, bu gibi faydalı işler gelmeli. Umarım ekonomimiz de bir an önce düzelir. Buradan Tayyip Erdoğan'a da selam olsun. Bir an önce düzeltin ekonomiyi. Yoksa benim gibi gençleri kaybedersiniz.